Saçım gitti. Saçım kıt kıt. Saçım kısa. Bak. Ya çok hoşuma gidiyor arkası böyle bak. Motor mu? Olabilir mi? Yani şimdi nasıl bir motor oldu?
Ben de onu diyorum ya şimdi.
Oha!
Geldi be.
Vallahi geldi lan. Lan bizim yorumlarımız sayesinde oldu. <laughs> Ha, bir şey söyleme. Oy en sevdiğim. Bakayım çizebilecek miyim bunu? Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Ejderha. Mutasyona uğramış deniz kızı. Şöyle ki. Yani bu böyle bir şey. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Evet. Tırpan öyle değil mi lan tırpan? Sonuçta bildin mi kardeşim? Bildim mi? Ha, bu muydu tırpan? Ben bunu çapa değil mi lan bu? Bilmiyorum.
Geçen gün bunu karıştırmıştın, hatırlıyor musun? Nerede karıştırmıştın?
Hayır o bu değildi.
Yine burada mı karıştırdın?
Orak değildi, o tırpandı.
Kelimeyi söyledin abla.
Hayır söylemedim salak. <laughs> Yalan söyleme, bu tırpan mı?
Söyledin ya. Bak yazdılar direkt, gördün mü?
Evet tırpan değil.
Hayır dedin ki bu orak değil tırpan dedin.
Hayır bu o değil dedim.
Bu tırpan değil orak dedin.
Bu o değil dedim. Yayın tekrar izlersin.
Dedin bak çete bak çete bak.
Bu o değil dedim. Hayır abi hayır. Bu o değil dedim. Bu orak değil demedim. Hangi birinizi toplasın?
Sana bir dakika, benim elimde beş parmağım olan ne?
El.
Ha, el. Ben sana
Oğlum benim elimde dedin zaten.
Ha pardon. Anlatamayacağım onu bir saniye.
Ve dağıtmayın Uğur.
Bu da geçti.
Kendi takım arkadaşların sana kelme takıyor.
Ya Ya
Ben daha ne diyeyim ya?
Evet.
benden çekeceğiniz var arkadaş.
Bunu anlatırsın.
Da biz anlarız.
Dünya üzerinde batı tarafta olan bir kıtada yeşil kocaman bir heykel var.
Amerika.
Oo Berk, gözünü seveyim
Yeşil.
Oo.
Berk.
Oo.
O
Kelimeyi söyledi ya.
Ne oldu? Özgürlük heykeli.
Heykel dedi adam.
Devam et abi.
Sana okula gideceğim ya. Bilmiyorum abi.
Tutturdum lan, tutturdum lan, tutturdum. <laughs> Dirilttim lan birini, dirilt.
Ben katil miyim?
Ben polisim.
Evet.
Ya Allah.
Allah Allah. Olması lazım önünde.
Ben ters, umarım dediğim şeyi, düşündüğüm şeyi yapmamışsındır.
Burak abi kendi evine gidersen patlatıyorsun. Kendi evine gitmen lazım patlatman için.
Survivor'daki gibi o tıklama lazım bize.
Evet, üstüne.
Tutma!
Yok
Bak.
Atacaktım da bir şey olmadı.
ya. Lan bıngıl portakalı seni.
Döne döne bizi tutuyorlar arkadaş ya.
Dur şu Berk'i bir yollayalım da Burak rahat rahat bizi patlatsın.
Sana adam patlatsın ya.
Dur. Pis ispiyoncu. Burada bir tane daha meşale. Meşaleden meşaleye o zaman. Ananı avradına ulaşamazlar dedi. <laughs> Gidin bakayım, gidin bak bakayım, bak bakayım orada ne var, orada ne var, git bak, git bak, git bak. Allah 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 Allah, yapabilirim, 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 yapabilirim. Hugo, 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 Hugo diye düşün benim. Hugo bana güveniyor. Hugo'nun ablası benim. Ah, karşıya geçtim, karşıya geçtim. Tamam, tamam, tamam. Çok yakın, çok yakın. Çıkıyoruz buradan, çıkıyoruz buradan. Lanet olsun yer. Her yerde şövalye var kardeşim, her yerde. Artık göremezler değil mi? Ne olur artık göremezler. <laughs> Sinirim bozuldu, mızrak yeme korkusuyla burada dolaşmaktan gerçekten psikolojim bozuldu.